Selam kardeşim. Nasılsın? How are you my friend? How are you? How are you my brother? How are you? Oğlum ne diyorsun geri zekalı ya, bir sakin ol. Ne Brasko İbrahimovic geri zekalı. My Arab brother. Bro Pochinki, bro Pochinki ne oğlum? How are you? How are you? How Pochinki sana geliyor Allah.
اي حد سعودي مصري خرواني اي حد.
Lan büyü mü yapıyorsun pezevenk? Muri, Masri, Karavari. Kaptı Pochinki. Gel gel.
على فكرة انا مصري يا بابا، مصري يا بابا.
Büyü yap.
Ee, Barışçıl ondan daha iyi değil.
Bence Barışçı daha iyi.
Bana bak bana Kötü uyarıcı. Barış abi oley. Ben biliyorum.
En sevdiğim kardeşim Atatürk.
Ben şimdi bir bomba bulayım da patlatayım sizi esek.
Sakın öyle bir şey yapma yoksa Atatürk seni mahveder. Atatürk böyle bir şey yaparsa.
Her şey beklenir.
Ya Atatürk benim en sevdiğim kardeşim ya. Atatürk'ü ben emçükleyeceğim ya.
Ben beğeni istemem. Beğeni bana göre değil. Yani ne gerek var yani video beğeni istemek? Ben video beğeni istemem arkadaşlar. Video beğeni istemek bence mantıksız bir şey. Yani video çekiyorsun, beğenirlerse beğenirler zaten. Hele öyle bir elli bin, yüz bin like diyorlar. Abone olun diyorlar bir de. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Cihan abi sus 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 Cihan abi sus.
Elinde ne var?
Tabanca var abi sus.
Dur adam yakın. Verme. Lan dur. Bak üç deyince kaçıyor sanma.
Dur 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 dur.
Alo Os abi.
Heh.
Abi yayında yayındayız. Nasıl?
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye önüme geçiyorsun oğlum? Arkadaşın nerede?
Hepsi nedense benden önce iniyor. Ben şuradan şöyle sol yapıp çok güzel girdim bu arada. Hayır hayır.
Ulaşabilirsiniz. Şu an gidiyoruz. Bekle beni Poçinki. <laughs> Ya Allah.
Abi sen böyle bir şey görsen. Aynen Abdullah abi sen böyle bir şey gördün.
Ben ateş etmem kanka yani. Arabayı alır böyle arkadan bir ben de bir destek atarım yani. Anlatabiliyor muyum?
Helal be koca yürekli. Vallahi bak tam aradığımız adam abi.
Abi baksana şuna ya arkadaşlar. Şöyle çok efsane bir içerik.
Poçinki nerede tekne görmüş ki? Suyu görmedi ki Poçinki tekneyi görsün. Sular bitik biliyorsun abi buranın.
Evet.
Abla abi bak ah rahat rahat.
Oh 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 oh.
Keyifleri yerinde.
Oh, arkadaşlar hiç böyle <laughs> P U B G Mobile'de şu an içerik yapmamıştım. Gerçekten yani yapamazsın dediğiniz bir şeyler varsa bu ekiple birlikte her şeyi yapabiliriz.
Deneriz, yapar.
Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yaparız yani. Yani tekneyle Poçinki'ye kadar giriyorsak eğer.
Benzin basıyorum.
Oğlum şş, dümeni yavaş çevir ya. Yavaş çevir ya.
Pardon Abdullah Bey, pardon.
Bildirimleri aç. Kafan rahat etsin. Hocam bana bir K N T lazım. Varsa alacağım. Allah, Kar doksan sekizi var. Çok mutlu oldum ama hangi silahı bıraksam emin olamadım. A K'yi bırakmak istemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Söz veriyorum, öbür tarafta sekiz x falan bulursam dört x'i takmak için M dördü alacağım ama zaten lazer takacaksam yani hiçbir şekilde istemiyorum M dördü. sekiz x bulduk arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> Tamam, M dört.
Bir kill daha geldi, güzel. Bak binada adam var. Ses aldım. Böyle durumlarda korkunun ecele faydası yoktur arkadaşlar. Soğukkanlılığınızı koruyarak dalacaksınız. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bak. Lan! Ödüm koptu. Yani beklemediğim bir anda çıktığı için biraz korktum arkadaşlar ama hallettik.
Lan takılı kaldım. Bakta kaldım. Lan nasıl? Ya nasıl lan? Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne?
Arabaya atlayıp hemen uzaklaşacağım buradan. Oyunun sonuna kalırlarsa karşılaşırız artık. Hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah. Neden? Yani neden böyle bir şey yaptı bu arkadaş? İnanılmaz ya. Bile bir beğeniyi hak etti bence. Rozhok'tan çıkmamız falan güzeldi. Birincilikle de taçlandırmaya çalışacağım. O birincilik buraya gelecek. Ev tehlikeli. Kapı açılmış. Son beş kişi. Abi şu taraftan bir silah sesi geldi ama biraz geç kaldım. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak ya. Bırak ya. Evet arkadaşlar, şu an ölüm kamerasındayız. Biraz gerildim açıkçası. Ölüm kamerasını görünce daha fazla gerildim ama e, sakin olmaya çalışıyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ben bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. E, bak orada beni duyuyor. Yani herkes istediği gibi oynar sonuçta. Bir şey demiyorum. Yorum sizlerin. Evet arkadaşlar, maalesef olmadı ama elimden geleni yaptım.